Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dark Riddle oynayacağız. Bir tane kişi oynanma istemiş. Onun yorumunu da buraya koyarım. Evet, şimdi oyuna geçelim. No, ne, no, ne. Şimdi şu elemandan kaçacağız arkadaşlar. Dın dın. Dın dın. Şimdi başlayalım oyuna. Arkada bir portal var. Şöyle bir şey. Hı. Evimiz var. Burayı açacakmışız. Açalım. Kilitli. Cirate. Ha, şuraya gideceğiz. Bu ne? Tamam. Şuraya at bunu. Zıpla zıpla. Şişe al. Şişeyi at. Niye olmadı? Heh. Şişeyi at. Tamam oldu. Anahtarı al. Takatekey. Tamam. Burayı şimdi açalım. Birinci görev tamam. Şimdi oku takip edelim. Look into the room. Bu ne lan? Ha, komşu. Go home. Eve gir. Komşunun evine mi gireceğim? Ha. Gelemez ki. Gelemiyorsun değil mi? Dur. Şu anahtarı alabilir miyim? Aldım. Hı. Tamam. Gel lan buraya. Tamam. Uf. Lan. Al Hacı Bekir lokumu. <laughs> 5 saniye dondu lan adam. Neyse eve girelim. Lan. Arkadaşlar şimdi ben bunun videolarını izlediğime göre, yani bunların videosunu izlemiştim. Şöyle oynanıyor. Şimdi dur, komşuyu etkisiz hale getirmeliyim. Gelme. Komşu bırak peşimi lütfen. Please please please. Heh, bıraktı mı? Ha, hala geliyor. Oha, atlıyor. Gelme lan. Al. <laughs> Tamam, komşuyu etkisiz hale getirdik. Şimdi. Şimdi tuvalette ne var? Burada. Bu ne lan? Ses geliyor. Şu, bu ne?
Şimdi burada ne var? Alsana. Aldım. Oo. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Ne yapacağız bunu? Tamam. Şimdi şöyle arkadaş. Lan. Hayır. Kır şunu. Tamam, kırdım. Geliyor mu? Geliyor. Hayır. Hayır. Please. Lütfen. Lütfen. Dur. Dur. Şunu kullanacağım. Gel. Attım. Ne olacak? Hiçbir cacık olmadı. Nasıl kaçacağım? Fake atmalıyım. Tamam. Komşu gel gel gel. Buradayım komşu. Hadi bas üstüne. Lan 9900. Lan komşu geberttim. Oy. Pro oynuyorum demek ki. Evet arkadaşlar, artık komşu yok. O trilyonlu saniye bitene kadar yaşayamayacak. Şimdi buradan şunu atıyoruz. Atmıyormuşuz. Dur, tutturmam lazım onu. Şöyle çık çık çık. Şimdi bunu... Lan halı yok oldu. <laughs> Halı yok oldu arkadaşlar. Halı backroom'uza gitti. Lan. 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 Al ye. <laughs> Adamı şişe attım. Çabuk hızlı ol. Komşu gelmedi. Ne oldu? Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen sakallı komşu. Komşuna kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. Çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya. Buraya gel, gelebilir mi buraya? Gelemez mi? Lan! Tezgah lan bu. Sandalye, sandalye. Lan, lan. Tam anladım, anladım, anladım. Oh, anladım. Kaç lan kaç. Burada bir anahtar varmış öyle. Ama kapı kilitli. Tamam. Bu sanırım oyun boyunca ekranda oturacak. Tam komşu yok değil mi? Orayı kırmalıyım. Hayır lütfen lütfen lütfen. Tamam. Baba Piro is coming. Kırdım kırdım vallahi kırdım vallahi kırdım. Hayır gelme lütfen gelme lütfen. Geldi mi? Hayır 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 gelme lütfen lütfen gelme lütfen gelme. Bıraktım peşimi. Oh, Allah'a şükür bıraktı.
Şimdi devam ki. Şimdi oraya girmem lazım. Zıpla. Testing. Şimdi buradan buraya ve aldım. Şimdi buradan üst kata gidiyormuşuz arkadaş. Eve girmeliyiz. Bu ok gider mi artık? Lütfen ok git Allah rızası için. Ha, ya bak, o anahtarı almak istemiyorum. O anahtar benim bir cacığıma ne yarayacak yani? Bir cacıya yaramaz o anahtar. Benim 6 anahtarım var. Şimdi şunu alıyoruz. Ve kır. Komşu umarım gelmez kırdım diye. Burada da pil var. Şimdi aç kapıyı. Şunu da aç. Tamam, artık bununla bir işimiz kalmadı. Ve artık AK-47'miz var. Şöyle bir tabancamız var arkadaşlar. Bu ne? Neyse, bunu şarj edeceğiz. Şimdi komşuyu öldürme zamanı. Vurarak. Komşu. Kapının içinden geçti adam. Tamam. Vur. Yes. Tamam. Kartal, kartal, kartal. Aç kapıyı. Açsana lan. Tamam, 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 tamam. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Şimdi komşunun evine girmeliyim. Komşu git, git, git lütfen. Komşu geliyor. Komşu geliyor. Ya keşke pilim olsa bir tane daha. Şimdi bunun kafasını kırardım. Dur, dur. Nasıl pili alacağımı biliyorum ama bunu durdurmanın bir yolunu bulmalıyım. Dur lütfen. Dur lütfen. Gelebilir mi? Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. Gelme lütfen, lütfen gelme. Hayır ya, hayır ya. Atlayacak, atlayacak. Atladı. Tamam. Gelme lütfen, gelme. Lütfen görme beni. Tamam, açtım. Aç şunu da. Tamam. Bu ne? 0970. 0970, 0970. Tamam, komşu gelmeden hızlıca, hızlıca, hızlıca. 9 70. Hayır, hayır, hayır. Gir. Oy. Fake attım bu. Şimdi geldi fasulyenin nimetlerine. Bu ne? Lan. Dondum. What the hell? Ha, çözüleceğim mi artık?
Hı, çözüldüm. Blah. Tamam. Aldım. Bu ne? 8840. Aklında tutun. Aklınızda tutun. 8840. Merhaba. Niye kırmızı oldun? Neyse. <laughs> Robot var işte. 8840. Hı. Açalım. Lan. Tezgah lan bu. Lan. Sen kimsin? Bana bir şey atıyor. Lan. Lan burada Dark Riddle var. Bizim sakallı komşu var burada. Lan yoksa dur, bu sakallı komşunun şey mi ki? Kardeşi mi ki lan bu? Olabilir. Neyse bir gezelim. Bunlar ne? Çekebiliyorum. He, şu yer açıldı. O yerde ne var? Su. Suda yürüyorum şu an. Neyse çıkalım. Şimdi etrafa biraz daha bakalım, gezelim. Burada böyle elektrikli bir yer var. Oh, oh, kart var. Tamam, kartı al. Kutular var burada. Kutu alalım. Kutu. At kutu. Bir kart daha. Alaga. Aldım. Şimdi bu kartla ne yapabiliriz? Şimdi iki tane kartımız var. Bir sarı, bir yeşil. Bakalım. Şimdi burada füze falan var. Lan. Aç. At şunu. Pil. Dolduralım şunu o zaman. Elektrik yerine vurdum. Tamam. Ne bakıyorsun lan? He, bunun elektriğini kestik. Ha dur, tamam. Vanamız var. Ben niye yavaşladım? Şöyle vana ile gidelim. Hı. Tamam, burası açılıyor. Şimdi bir de böyle bir şey var. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama tabancamızın pili olsaydı şimdi komşuyu vururduk. Ve bu kartla ne yapacağımı bilmiyorum. Onu bulmalıyım.
Aa dur. Şuradaki vanayı tekrar al. Lan hayır. Yanlış tuşa bastım. Dur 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 dur. Anam. Su tekrar doluyor. Arkadaşlar. Çok sıkıcı. Bak. Al seni. Heh. Şimdi. Hı. Tamam. Koy şunu. Döndür döndür döndür. Aç lan kapıyı. Bura nere? He. Portal var da benim kırmızı kartım vardı, o nerede? Fizik kurallarını yenmiş. Tamam, alalım bizim kartımızı. Şimdi ne yapacağız? Ha, buton. Basalım. Butonu ne yapılır? Basılır. Sahur. Bunun adı ne? Çık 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 çık. Ve kartı okutmamız lazım. Okuttuk. Tamam. Artık seninle bir işim yok. Yuppi. Tamam, aç kapıyı. Ve ha, kollar. Dur. Şimdi bununla aksit denedik mi? Sanırım bozuldu. Bozuk bir şey. Ne yapacağız? Bence bu anahtarla bir şey yapacağız. Çünkü bunu boş boşuna vermiş olamazlar. Dur bir gezelim tekrar burayı. Burada da böyle şeyler var. Bunlar ne yapıyor? Aksin Lux K. He, bunu açtık şimdi biz. O kollarla oynayarak. Tamam. Şimdi deneyelim bir de. Bıyıklı komşu. Sakallı komşu da. Ve komşu hiç burada yok. Komşu hakikaten yok. Burada. Hakikaten sizce komşu nerede olabilir? Dur. Komşu haritaya bakarsak komşu üst katta. Yani üst katta derken. Ya tam lafın üstüne geldi adam. Hayır. Şunu nasıl açacağım? Şunu aktif et. Aktif denetit mi? Üzgün. Kaçmam lazım. Hayır. Nasıl yapacağım? Tekrar yapmam lazım. Daha komşu orada. Kafasına kart atmak zorundayım. Tamam, yakalanma. Ben buraya kadar gelmişken yakalanamam.
Burada mı? Burada. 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 Kafasına kart atacağım. Belki kart bir işe yarıyordur ama üzgünüm. Attım. Tamam, koş koş koş. Şu anahtarla, şu kollarla oyna. Alarm veriyor. Aç şu anahtarı. Aç. Portal açıldı. Ama portal nasıl gireceğiz? Kutuları koyarız. Kutuları koyarız. Tamam. Kutuları almalıyım. Umarım tekrar anahtar gerekmez. O anahtar çünkü attım. Hayır, sen hiç gelme. Lütfen. Ben ne olur ne olmaz alayım şunu. Şimdi kutular al. Kutular kutular. Çık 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 çık. Al kutu. Hı. Şimdi şunu şuraya koy. Atla. Olmadı. Dur dur, bunu öyle bir yere koymalıyım ki. Veyahut da bir tane daha alırım, bilmiyorum. Oldu mu? Ya, dur dur. Bunu biraz daha öne koysam belki olur. Oldu mu? Yok, bir tane daha kutu lazım. Daha çok öne koy. Zıpla. Ya bir tane daha lazım. Gel asansör. Şu asansör de çok yavaş geliyor ya. Gel. Heh. Devam ki. Çık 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 çık. Portal var. Portala giremiyor. Hı. Lan. Nerede? Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Görme lütfen, görme. Uf, tamam kaçtım. Bir tane daha kutu lazım. Şimdi şu şuraya, şu şuraya, diğeri de şuraya. Tamam. Evet arkadaşlar, ben asansörden çıkıyorum.
Lan. Komşu az önce bug'a girdi. Evet, çıkıyorum, umarım tekrar komşu gelmez. Yok ya, illa bana oradan çıkaracaklar. Çıkartacaklar. Eğer sakallı komşu gelirse kafasına bunu atarım. Ulan yumruğu muhteşem anahtar. Ulan yumdan doğru da geberir. <laughs> Komşu. Burada değil, değil mi? Tamam. Şimdi kutu alalım bir tane. Aç şunu. Hı. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Şunu da koy. Atlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Lan tezgah lan bu. <laughs> Dur. 1. Dın, tın. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi